Herkese merhaba. Bugün sıvı yağ ile kar topu kurabiye tarifim var. iki adet yumurtamı kabıma aldım. Üzerine bir su bardağı pudra şekerimi ekliyorum ve bir tel çırpıcıyla iyice çırpıyoruz. Ağızda dağılan kıyır kıyır bir kurabiye tarifi. bir su bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Tekrar karıştırıyorum ve bir su bardağı nişasta. Mısır nişastası veya buğday nişastası kullanabilirsiniz. Bir paket kabartma tozu, bir paket şekerli vanilya ve unumuzu yavaş yavaş ekliyoruz. Önce bu şekilde karıştırarak kıvamı yoğunlaşınca elimle yoğuruyorum. Kıvamı yumuşak olması gerekiyor. Rahatlıkla şekil verebilelim. Ununuzu kontrollü ekleyin. Kıvamı bu şekilde olması gerekiyor. Ben üç su bardağına yakın un kullandım. Siz yine de kontrollü ekleyin. Elimi çok az yağlayıp ceviz büyüklüğünde bir parça alıp yuvarlıyorum. Ve Hindistan cevizini bulayıp yağlamış olduğum tepsiye alıyorum. Gördüğünüz gibi şekli çok basit. İyice buladıktan sonra tepsiye alıyoruz. Bu esnada iki kişi hazırlamanızı tavsiye ederim. Benim oğlum yardım etti. O yuvarladı. Ben de Hindistan cevizini bulayıp tepsiye alıyorum. Daha önceden ısıtılmış yüz seksen derecede fırına hafif altının pembeleşmesi yeterli. İki tepsimi de hazırladım ve fırında çıkarıyorum. Altı hafif pembeleşmiş gördüğünüz gibi. Çok fazla kızartmanıza gerek yok. Bu şekilde kıyır kıyır oluyor. Çok pişirirseniz sertleşir ve sizlere kıvamını gösteriyorum. Gerçekten ağızda dağılan muhteşem bir kurabiye tarifi oldu. Videomun sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma da henüz abone değilseniz abone olabilirsiniz. Farklı tariflerde görüşmek üzere.